Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün oynayacağımız oyunun adı Hunt. Çok çok uzun zamandır oynamadığım oyunun adı Hunt. Şimdi diyorsunuz bu beyin, bu amele ne yapıyor? Bu amına kodum beyinsiz ne yapıyor? Arkadaşlar hemen şöyle izah edeyim. Arkadaşlar şu an sizin amele dediğiniz, beyinsiz dediğiniz arkadaş şu an Hounds videosu çekiyor. Hounds oynuyorum işte abi. Uzatacak bir şey yok. Uzatacak bir şey yok. Allah belanı, oyun çok kasıyor. Ay, nerede benim bir tane görevim vardı, ben onu almamıştım. Oğlum kasma lan. Of, neredeydi lan o görev? Ya sikerim anasını. Ben de kendim bir tane oda kurar oynarım lan, Allah Allah. O kadar zor mu? Ana dur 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 dur. Allah belanı versin. Arkadaşlar maalesef ki dev ekran yapamadım. Ben de o yüzden böyle burada çareyi buldum. Allah. Ha tamam. Drone dostum orada mısın? Video. Dur dur oğlum, yazım anlar. Videodayım. Ne sordum be ya. Go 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 go. Al. Ben varsam alırız kardeş. Ben varsam alırız. Gidemezsin ki. Gidemezsin ki. Şuradaki arkadaşımız çok seksi bir arkadaş. <laughs> Hadi hadi hızlı ol, hızlı. Oyalama. Hadi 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 seri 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 seri. Oğlum ne patladı ya? Oyunu ezberledim artık arkadaşlar. Hop çat çat gitti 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 gitti, tamam. Lan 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 lan.
Az sniper oynayak. Allah, kozalar kozalar etrafımızı sardılar. Ya kardeş sen hayırdır orada topal topal gezinme ya. Bu ne ya? <laughs> Yapacağınız işe sizin ya. Pat. Of, iyi vurduk lan headshot adama. Hadi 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 hadi, go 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 go. Kestik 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 kestik, tamam, go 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 go. Burada kozalar vardı. Bu arada arkadaşlar sabahın 7'sinde video çekiyoruz. Uyanır uyanmaz. Efendim diyor. Bütünüz biz en illerde ölürüz biz. Bu şarkıyı yapan arkadaşın ellerine sağlık. Bu kapılar açılmıyor mu? Kaka mı yapacağım lan? O zaman çişimi yaparım. Çiş. Oh. Oh. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ha, ha. Kral pezevenk. Lan siktir git. Nereden gidiyoruz ha? Cart. Cort. <laughs> Abi çok zevkli lan. Pat pat pat. Daşıyor mu daşı? Daşıyor mu? Of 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 of. Çok iyi verdik ya. Git buradan ipne. İpnenin oğlu. Pezevenk. Hadi biraz sniper oynayak. Pat. Ana bunu indi. Pat. Pat. <laughs> Hadi hadi, çok zevkli la sniper. Pat. <laughs> Hadi hadi bak. <laughs> Of, iyi vurduk ha. Tak. <laughs> Hadi ah be ıska. Tak. <laughs> Abi ya vurduğum zaman 12'den vuruyorum, çok zevkli. Hadi artık gidelim ya. Evet. Adam bana soru sormuş, ben cevaplamamışım. Şöyle şöyle şöyle.
Doldur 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 doldur. Oh, tüm ekipmanları tamir edelim. Mis mis. Mis bu mis. Oh. Çat. Kırıl. Çat. Çat. <laughs> Abi çok zevkli. Sen bana gel sen. Bunlar sana bakamıyor. Sen benle gel. Yaralıyı benim üstüme verin. Vay tiran. <laughs> İki tiranı da ben öldürdüm lan. Bir de Furkan kardeşimizin yardımıyla. Lan Street. Gel çocuk. Furku tövbe tövbe. Skype var mı? Adam kızdı la. Pat. Hadi ben oğlum bak, Trooper'lara ben snip dalıyorum. Mesela yani. Street mesela. Geber. Sniper oynamaya bayılıyorum. <laughs> Bir de 4D olunca çok zevkli oluyor. Lan saldırı ipne. Git buradan. Pezevengin evladı. Köpeğim ben, köpeğim ben. Köpek. Ta. Gel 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 gel. Arkadaşlar benim görevle aşırı zor. O yüzden ben Furkan'a söyleyeyim, yardım ederse o da bize yardım etsin. Şunu böyle tak diye çatı vereceğim. Hadi hadi seri oğlum, seri. Şöyle. <laughs> Tak, double kill. Double kill ne lan? <laughs> Bunlar ölmüyor abi. <laughs> Tak tak. Hadi hadi hızlı olun, hızlı.
Getirin abi yaralıyı. Getir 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 getir. <laughs> Getir götür mideye yatır tantuni ayran gerisi yalan. Tak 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 tak. Onu canlı olarak getireceğim, merak etme, sen keyfine bak, tamam mı? <laughs> Orayı çok güzel diyor. Ya oğlum ne yapıyorsunuz ya? Gelin şuradan. Ben de amele gibi sizi takip ediyorum. Tövbe tövbe ya. Buradan değil abi, buradan gideceğiniz ya. Siz beni niye takip ediyorsunuz? Buradanmış. Cidden lan. Hadi birazcık Deagle Show yapak şunlara. Buna koyayım, show mu kaldı ya? Aç kapıyı ta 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 ta. Konuşma lan. Yat oraya. Yat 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 yat. SWAT geldi, SWAT geldi, SWAT geldi, SWAT geldi. Evet tak. Önümüze tiran çıkmazsa iyidir. Tak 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 tak. Aa, bıçak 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 bıçak. Bıçak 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 bıçak. Geber geber geber. Tabanca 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 tabanca. Abi bu çok kolay la. <laughs> Arkadaşlar çok kolay ya. Yalnız bunlar harbi çok kolay. Bak bak yaralıya gidiyor bak. Kokusunu aldı bak. Benim de kokumu aldılar. Şerefsizler. Ah tiran geldi tiran. Tiran tiran ran. Tiran. Öldürdük onu da. Abi ben adam gibi bir SMG olsa. <coughs> Özür dilerim. Çok özür dilerim. Bunlar mermi mi? O. Neyse gel. Han tan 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 tan. Nereden gidiyoruz? <coughs> Abi çok <coughs> öksürüyorum. <coughs> Nereden gideceğiz? Kaç yıldır oynuyorum ama bir yolu öğrenemedim. Kaç yıldır oyunu bıraktım amına koyayım. Geldim lan, yettim. Dayanın. Bunlar var. <clears throat> Bunlar bu yaralıyı sikecek.
Şükür. Ya ben geldim, nasıl dağıttım orada. Lan yazık. Getirin şuradan, getirin. Buradan değil oğlum. Abi yolların hepsini unutmuşum. <clears throat> Dağıttım dağıttım. Hepsini ben öldürdüm neredeyse. Getir. Uzaktan tutmuş yaban. Anam. Headshot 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 headshot. Vur vur vur. Vur bana. Hadi hadi. <laughs> Mal mal hareketler yapmayak şurada ya. <clears throat> Hadron. İlk ben vurdum. Yes be. <clears throat> Ha tamam. Trooperlar. Snip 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 snip. Şunu kır. Aynen. Çok güzel. Lanet olsun. Lanet olsun. Susadım lan. Su verin bana. <clears throat> Ha, yukarıda helikopter. <laughs> Allah şükür. Oha lan. Böyle pompalı şarjörü. Öf tırt ya, seçmeyin işte. Anam. Anam babam level atlıyoruz. Az kaldı. <laughs> Aa bak şey çıktı bana. Bu ne? He. Dur. Allah belanı versin. Abi ben tam adama yazdım, adam çıktı. Şimdi de sıra bende adamım. Hadi. Go. Sıra bende. Uzun video oldu la ya. Kaç dakika oldu kim bilir. Kaç dakika oldu kim bilir. Kim bilir. Zenginiz kardeş nasılsa. Ha, şunu davet et bakayım. Lan. Üf, abi ya sen niye geliyorsun? Bu ne? Bak Furkan piçi gelmiş odaya gitmiş. Piçi dedim, özür dilerim. <coughs> Neyse. <clears throat> Ya neyse, şu videoyu da özel odamızda bitirelim. <clears throat> Dur, oyunun sesini açalım. Oyunun sesi bir saniye. <laughs> Güzel bitirmek istiyorum videoyu. <clears throat> Böyle havalı bir... Neyse ha, yanlışlıkla çıktı. <clears throat> Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.